Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunlara bakacağız. Aynı zamanda altcoin'lere bakacağız. Asıl fırsatın kapıda olduğu yerlerde olabilir miyiz? Bunları değerlendireceğiz. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar altcoin alımlarına başladım. Uzun süredir nakitteydim biliyorsunuz. Uzun süredir piyasadan uzaktaydım aslında. Düşüş beklediğimi söylüyordum. Bu düşüşü Bitcoin tarafında net bir şekilde göremesek de fakat altcoin tarafında bunu net bir şekilde hissettik arkadaşlar. Altcoin'lerde yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş eriyen dahi oldu. Hareketin başladığı yere gelen altcoin'lerin olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu ızdırap sürecinin sonunda olabilir miyiz? Hemen bu videoda bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de son bir hareket daha geldi. Fibonacci üç altı yüz on sekiz seviyesi de tamamlandığını görebiliyoruz. Onun akabinde gelen geri çekilmeyle birlikte Bitcoin'in aslında şu anda arkadaşlar Ichimoku bulutunun üstünde oturduğunu söylemek istiyorum. Ichimoku bulutu burada arkadaşlar bakın kırıldıktan sonra destek görevi üstlenebiliyor. Örneğin burada da kırdı, iki kez test etti, akabinde yükselişe devam etmişti ve burada da şu anda tekrardan Ichimoku bulutunun üstünde devam ettiğini söyleyebiliriz. Onun akabinde yine Kindicator açısından da arkadaşlar günlük bazda bu bölgede e, ribbonların üstünde tutunmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bu ribbonların üstünde tutunması bizim için neden önemli? Burada arkadaşlar geçmiş rally'e gittiğimiz zaman Bitcoin adına hep şunu gözlemlemiştik. Mesela burada da arkadaşlar hep bu ribbonlara bir temas e, alıyor, akabinde bir yükseliş geliyor. Ribbonlara değmeye çalışıyor, yukarıya gidiyor. Sonra tam temas ediyor, bir, bir hareket daha yapıyor. Ardından bu bölgeden artık arkadaşlar kırılımla birlikte düşüşe doğru geçiyor. Fakat öncesinde hep bu ribbonları üst bandını destek görevi olarak üstlendiğini görebiliyoruz. Yine arkadaşlar normal şartlarda da bakın burada görebiliyorsunuz ki bir tepki hareketinin gelebileceği noktalar olduğunu söyleyebiliriz. Düşüşte de tam tersi ne oluyor? Bu lokasyonlardan red yediğini görebiliyoruz. Ve Bitcoin adına şunu söylemek istiyorum. Yine bu trend bandının üstünde takılmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım buradan bir destek alabilecek mi? Ve yine aynı zamanda arkadaşlar burada bir W yapısına benzer bir formasyon var. Şu üst bandın kırılması gerektiğini söylüyor. Veya bunu çanak kulp olarak da düşünenler olabilir. Fincan kulp olarak da düşünenler olabilir. Önemli olan şu destek bandını kırmadan, yani bu bölgede arkadaşlar ne diyebiliriz? Hemen şunu söylemek istiyorum. Ee, şu üst ribbon'ın altına fazlasıyla atmadan, doksan dokuz binlerin altında gün kapanışı yapmadan yoluna devam etmesi gerekecektir. Bakalım burayı da takip ederiz.
Bitcoin adına aslında bahsedeceklerim şu anlık bunlar arkadaşlar. Önemli olan tarafa geçmek istiyorum. Altcoin'lere değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü aslında eğer ki Bitcoin burada büyük bir yükseliş dahi vermese bile belli bir yatay döngüye bağladığında paranın altcoin'lere geçme hızının yüksek olduğu bir döneme girebiliriz. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Para yeniden altcoin'lere doğru bir akış gösterebilir arkadaşlar. Örneğin daha önce bunu söylediğimde, yani artık e, altcoin'lere sıra altcoin'lere geldi dediğimde şu lokasyona mor banda çarptığını görebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bakın burada Kasım ayı içerisinde tam olarak e, gününü de bulmaya çalışırsak arkadaşlar e, göreceksiniz ki zaten tweet atmıştım. Sıra altcoin'lerde B T C nokta D bana göre zirve yaptı demiştim yirmi bir Kasım'da arkadaşlar. Ve yirmi bir Kasım'da görüyorsunuz ki hatta bunu günlük olarak açtığımız zaman e, net olarak görebilirsiniz. yirmi bir Kasım'da Bitcoin dominansı tepesini yapıyor arkadaşlar. Akabinde sert bir şekilde düştüğünü gözlemliyorsunuz. Yani ner- nereye kadar düşüyor hatta? yirmi bir Kasım'dan burada arkadaşlar üç Aralık'a kadar bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Ve bu aralıkta peki market ne yaptı? Hemen bu soruyu giderelim. Yani burada e, direkt olarak market bu düşüşü nasıl değerlendirdi? E, dominansın geri çekilmesi bizim için önemli biliyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar yirmi bir Kasım'dan üç Aralık'a doğru baktığımız zaman direkt olarak bakın burada yirmi bir Kasım'ın burası olduğunu görüyoruz. üç Aralık'a doğru baktığımız zaman biz marketi yüzde yüz yaptığını görebiliyoruz. Yani aslında bu hareketin e, güzel bir şekilde değerlendirildiğini görebiliyoruz market açısından. Yine bunu çoğu altcoin'de de aynı şekilde görebilirsiniz. Yani yirmi bir Aralık burada dip lokasyon olurken, yirmi bir Kasım dip lokasyonu olurken üç Aralık'ta da genelde tepe lokasyonu olduğunu görebiliyoruz. Ve şu anda da çoğu altcoin bakın yeniden destek bantlarına doğru geliyor. Bunu dediğim gibi çoğu altcoin'de net bir şekilde görebilirsiniz. Hatta X R P'yi açtığınız zaman arkadaşlar hemen X R P'den e, sizlere örnek göstermek istiyorum. Örneğin yirmi bir Kasım'a burada da tekrar gidelim arkadaşlar. yirmi bir Kasım'da bakın şu lokasyonda olduğunu görüyoruz. yirmi bir Kasım'dan direkt olarak üç Aralık'a kadar bakın aralığın üçünü buluyorum buradan. üç Aralık'a kadar bir yüzde yüz elliye yakın bir hareket olmuş. Akabinde düşüşün geldiğini görebiliyorsunuz. Yani aslında Bitcoin dominansının aşağılara doğru geliyor oluşu bizim için önemli oluyor arkadaşlar. Hemen tekrardan Bitcoin dominansını açalım ve burada neden dominansın aşağı doğru düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Asıl konulara giriş yapalım arkadaşlar. Burada tekrardan bir aylık grafiğimize geçiş yapalım. Bir aylık grafiğimizde şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bu grafiği daha önce yani dün paylaştım aslında Twitter üzerinden.
E, dedim ki burada bir iki bin altı yüz on sekiz formasyonu aktif durumda. Yani iki bin altı yüz on sekiz formasyon nedir? İki tane tepe olur arkadaşlar. İki tane tepenin akabinde yapının bozulmasıyla birlikte, kırılımın gelmesiyle birlikte bir retracement yani bir düzeltme hareketi gelir. Ve bu düzeltme hareketi bakın sıfır altı yüz on sekizde son bulur. altı yüz on sekiz retracement seviyesi, akabinde düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Yani burada ikili tepe var. İkili tepenin akabinde bir hareket geldi, sıfır altı yüz on sekiz seviyesi altmış nokta otuz dört seviyesinde. Ve buraya doğru bir hareket gelirse, ki gelebilir de, belki bahsettiğim gibi şu anda yüzde ikilik yüzde üçlük bir düşüş daha gelebilir altcoin tarafında. Fakat ben bunu önemsemeden altcoin'lere adım adım girmeye devam ediyorum arkadaşlar. Altcoin, e, ağırlıklı bir şekilde şu anda pozisyonumu arttırma yönünde ilerliyorum. Bunu ne zaman değiştiririm? Hemen ona da değineceğim. Yani burada alt e, dominansın çok sert bir yükseliş yapması, örneğin altmış nokta beşlerin üstünde bir kapanış yapması aylık bantta, bu bizim fikrimizi değiştirebilir. Ama şu anda buradan red yemesini bekleriz. Hem sıfır altı yüz on sekiz var hem de mor bant var. Bakın bu mor bant yeni oluştuğunda çok tehlikeli oluyor arkadaşlar. Yani ilk oraya temaslarında daha sert düşüşler alıyor ve bunun akabinde de mesela şu an ikinci kez denemeye çalışırsa yine aynı şekilde altmış nokta otuz dörtlü bantların aynı seviyeye geldiğini görebiliyoruz. Bu yüzden aslında hemen örnek vermek istiyorum. Burada arkadaşlar bir haftalık grafiğe gidelim. Bir haftalıkta nerede oluşmuş bu yapı? Hemen size onu göstermek istiyorum. Bakın bir haftalıkta şu lokasyona doğru geldiğimizde arkadaşlar birinci kez iğnesini atıyor, ikinci kez iğnesini atıyor, üçüncü kez iğnesini atıyor. Bakın ikinci kez atarken yine bir düşüş geliyor aslında. Belki o yaşadığımız aralık olabilir. Yani yirmi bir Kasım üç Aralık aralığı olabilir. Akabinde bakın ikinci kez denediği zaman bu defa çok daha sert düşüş geliyor. Ve şurada dominansın bu sert düşüşünde altcoin'lerden çok sert yukarıya yönlü hareketler görüyoruz. Yani yaptığı tüm düşüşü geri alıp üstüne üç beş x yaptığı evreleri görebiliyoruz birkaç gün içerisinde. Sonrasında bakın şunu söylemek istiyorum. Bu mor bantlar oluştuktan sonra direnç olarak çalışıyor ve akabinde düşüşleri devam ettiriyor. Ve şu anda da arkadaşlar aylık bantta bu senaryonun aynısını yaşayabiliriz. Yani ne anlatmak istiyorum? Birinci kez geldim. İkinci kez gelip buradan bir iğneleme olabilir. altmış nokta otuz dörtlü seviyeler. Bu yüzden zaten önemli diyorum bu altmış nokta iki altmış nokta üç. Bitcoin düşerken eğer ki dominans da buralara doğru artıyorsa artık düşüşlerin sona doğru ereceği evrelere geliyor olabiliriz. Bakın burada şunu söylemek istiyorum. Belki Bitcoin adına çok güzel hareketler görmeyeceğiz. Belki Bitcoin bir yatay evreye bağlayacak veya Bitcoin bir iki bin dolar yükselirken altcoin'ler çok daha fazla artacak. Yani Bitcoin yüzde iki yüzde üç yükselirken altcoin'lerden yüzde onlar göreceğimiz evrelere yakın olabiliriz. Yani burası önemli bir ayrım olacaktır.
Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bakalım bu lokasyon kırılacak mı kırılmayacak mı? Bu da bir diğer önemli gösterge olacaktır. Bu yüzden ben burada oyuna yeniden dahil olduğumu sizlere duyurmak istiyorum altcoin'ler adına. Onun akabinde bahsettiğim gibi bakalım e, tam temasında yine böyle bir tweet atmayı da düşünüyorum. Bu e, Twitter üzerinden de e, beni takip edebilirsiniz. Akabinde arkadaşlar Bitcoin'deki sıkıntılı durumlar nedir? Sıkıntılı durumlardan bir tanesi altta bu bıraktığı gap arkadaşlar. Yani Bitcoin biliyorsunuz burada e, bir e, C M E vadeli boşluğu bıraktı ve bu vadeli boşluğu dolduracak mı doldurmayacak mı? Asıl sorulardan bir tanesi de bu. seksen bin dolar ve yetmiş yedi bin dolar aralığında bulunmaya devam ediyor. Akabinde bir diğer sıkıntılı grafiğimiz de şu arkadaşlar. Bitcoin haftalıkta burada bir uyumsuzluk yaptı mı yapmadı mı? Yani bakın burada görüyorsunuz bir uyumsuzluk, yani R sinyali yaktı arkadaşlar ve R sinyalini yaktıktan sonra düşüş geldi. Örneğin şurada arkadaşlar bir R sinyalini yaktığını gözlemliyoruz ve bu R sinyalini yaktıktan sonra bir düşüşün geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde bir R sinyali yakıyor ve R sinyalinden sonra bir düşüşün geldiğini görebiliyoruz. E peki burada da bir R sinyali gelebilir mi? Gelebilir. Peki neden biz oyuna dahil olduk? Çünkü buradaki R sinyali onaylanmadı arkadaşlar. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Burada da bakın mesela bir R sinyali geleceğini düşünenler oldu. Neden? Bakın tam olarak şu lokasyona gittiğimiz zaman burada e, yeşilin boyu azalıyor, momentumun düştüğünü görüyoruz. Fakat momentumun düşüşünü onaylayan bir kırmızı mum görmedik. Yani bir R sinyali burada görmedik. Ve akabinde ne oluyor? Market yükseliyor. Yani burada da belki şuna benzer bir hareket görebiliriz. Ya ben R sinyalini tam olarak yakacakken, tam olarak yakacakken ani bir hareket yapıyorum. Yukarıya doğru gidiyorum ve akabinde de marketin yükselişiyle birlikte bu R sinyali zaten bozuluyor. Ve burada da arkadaşlar yine aynı senaryoyu yaşayacak mıyız? Bunu da hep birlikte takip edeceğiz. Yine aylık grafikte bunu çok daha net görüyoruz. Örneğin bakın burada da bir negatif uyumsuzluk bekleyenler oldu. Neden? Şu bölgede negatif uyumsuzluk olacak. Ee, aynı şekilde R sinyali ile birlikte düşeceğiz şeklinde. Fakat buradaki negatif uyumsuzlukların onayı yine gelmedi. Bakın bu mumla birlikte yine bu negatif uyumsuzluk bozuldu. Yani burada onay almadan hareket etmek çoğu zaman sizi terste bırakabilir. Bu yüzden buradaki onayın e, gelip gelmediğini dikkatli bir şekilde takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Ve bu onay gelirse, yani haftalıkta bir sat sinyalinin onayı gelirse de zaten konuşuruz. Ama şu anda hala bu e, aktifleşmemiş bir şekilde duruyor arkadaşlar. Sonrasında burada Bitcoin adına bir diğer önemli grafiğimiz de şuydu, hatırlayacaksınız. Bizim için e, Direkt olarak önemli bir trend bandı vardı R S I adına ve bu R S I'de arkadaşlar her temasında biz tepki aldığımızı konuşuyorduk. Hatta bu kırıldığı zaman artık çıkışın geldiğini konuşmuştuk ve çıkışla birlikte de zaten Bitcoin'de daha sert düşüşlerin yaşandığını söyleyebiliriz. Ve sonrasında arkadaşlar bu trende doğru retestler geldi. Yine retestler geldi ve yine retestler geldi. Bu artık bizim e, maalesef direncimiz haline geldi. Yani ne anlatmak istiyorum? Bitcoin bir yükseliş yaparsa tekrardan bu trend bandını takip edeceğiz. Buradan red yeme olasılığı yine olacaktır. Örneğin bir hareket daha yaptı ve bu hareketlerle birlikte altcoin'ler daha iyi bir performans gösterdi. Sonrasında arkadaşlar uyumsuzluklarla birlikte bu bölgenin düşüş yapıp yapmayacağını tekrardan değerlendirmek gerekecektir. Çünkü bu trend bandı gerçekten önemli bir band oluşturdu bizim için. Sonrasında U S D T dominansına baktığımız zaman U S D T dominansı bize ne söylüyor? U S D T dominansı diyor ki düşüşün arefesindesin. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Geldin buraya kadar belki bir dört otuz dörtleri deneyebilirsin diyor. Ve dört otuz dörtleri denerse de o bahsettiğim Bitcoin dominansındaki bir iğneleme hareketi veya altcoin'lerde aşağı yönde iğneleme hareketi meydana gelebilir. Bu da korkutmamalı diye düşünüyorum şu an için. Ee, ve burada bahsettiğim gibi arkadaşlar bu da direnç bandında devam ediyor, satta devam ediyor. Ve yine mesela burada da aynı hareketi görebilirsiniz. Ne olmuş? Bakın tam mor bantla yakınlaşmışlar. Yukarıya doğru e, direkt indikatörü denemiş. Akabinde daha sert düştüğünü gözlemliyoruz. Yani bu hala satta devam ediyor. Henüz bunun ala döndüğünü veya yukarıya doğru sert hareket yapacağını söylemek yanlış olacaktır. Bu yüzden de U S D T dominansının aşağı doğru gelmesi Bitcoin'i yukarıya taşıyabilir. Burayı da yine dikkatle takip ediyorum. Akabinde Bitcoin adına arkadaşlar haftalık bantta bir M A C D tarafında sat gelecek mi gelmeyecek mi? Bir diğer soru da bu olacaktır. Bakalım burada mesela sat gelmişti. Sat geldikten sonra bir tepki yükselişinin yine geldiğini gözlemliyoruz. Akabinde bir düşüş gelmişti. Şurada mesela arkadaşlar sat, satı umursamamıştı, bir yükseliş yapmıştı. Burada mesela e, hatta tam olarak şurada bir sat sinyali onaylanıyor. Akabinde iki üç mum, iki mum yükseliş görüyoruz. Yani buradaki mumlar, mumların yükselişi de genelde altcoin'lere yarıyordu. E, hatta piyasaya daha çok insan aldırmaya çalışıyordu. Bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Henüz burada da bir sat sinyali yakmadı tabii ki. Burayı da yine takip ederiz. Akabinde funding rate ne durumda? Funding rate'de yine longların üstünlüğünü gözlemliyoruz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Longlar aşırı aktif bir şekilde piyasada değiller arkadaşlar. Bunu görüyor olmak gayet güzel. Yani şu anda minimal seviyede, seviyedeler. Hatırlayacaksınız yüksek girildiği alanlarda düşüşlerin daha yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Hatta şunu söylemek istiyorum. Biraz market short'a doğru dönerse, yani shortların oranları artarsa bu da bize dönüş için bir sinyal olabilir. Bakalım yine burayı da takip edeceğiz. Onun akabinde market longları içeriye almaya devam ediyor.
sekiz yüz milyon dolar arkadaşlar, altı yüz altmış milyon dolar, dün ise üç yüz seksen beş milyon dolarlık likidasyonların geldiğini maalesef söylemek istiyorum. Akabinde yukarıya yönlü gidersek nereyi temizleyebiliriz? Yukarıda aslında zirvenin üstünde e, likidasyonlar birikmeye başladı arkadaşlar, yüz dokuz bin dolar üstünde. Bakalım hangi yönü temizlemeye gideceğiz? Bu da bir diğer önemli soru olacaktır. bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyorlar? Onlardan dün bir küçük alım geldi arkadaşlar. Bakalım bu alımların devam ediyor olması da marketi yukarıya taşıyacaktır. Fear and Greed Index'i ise şu anda altmış seviyesinde ve açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.